Sevgili yengeçler, işte tablonuz geliyor. Bu hafta siz neye dikkat edeceksiniz? Sizin hangi alanınızda tehlike çanları çalıyor? Tabii görüldüğü üzere ikili ilişkilerde, aşk hayatınızda, belki evlilik yaşamınızda <clears throat> tehlikeli bir e, süreç var.
Şimdi e, yengecin karşıt burcu Oğlak'tır. Satürn, Plüto, Jüpiter Oğlak'ta geriledi ve bu sene bütün tutulmalar yengeç Oğlak aksında oldu. Hem yengeç hem yükselen yengeçler çok zor bir yıl yaşadı. Ciddi anlamda. Özellikle aşk yaşamlarında, aşk hayatlarında kendinizi doğru ifade etmediğiniz takdirde, evli bir yengeç burcuysanız, öfkeli tavır ve davranışlar gösterdiğiniz takdirde ilişkilerinizde çok büyük pişmanlığa neden olacağınız kopuklukların ve kaosların olmasına neden olabilirsiniz.
Eyvah.
Bu hafta evli bir yengeç burcuysanız eşinize sevgi dolu olun. Eşinizle geçmişte yaşadığınız mevzuları gündem konusu haline getirmeyin. Bu hafta mümkünse özellikle iş ve parada güçlü bir dönemdesiniz ama harcamalarınızda programlı ve planlı olmaya özen gösterin.
Hı hı.
Elinizdeki bir işi bitirmeden ikinci bir işe başlamayın.
Peki.
Aynı anda birçok yatırım da planlamayın. Söylemek istediklerinizi güzel bir e, yorum ile, ifadeyle, üslup ile partnerlerinizle ya da arkadaşlarınızla konuşmaya özen gösterin. Hiçbir şey içinize atmayın. Şimdi e, kendinizi doğru ifade ettiğinizde net duygular ve düzen içerisinde bir iletişim alanı oluşturacaksınız. Aşkta, flörtte, arkadaşlıkta ve aile içi ilişkilerde. Ama kendinizi doğru ifade etmediğiniz takdirde, duygularınızdan, hislerinizden emin değilseniz kimseyle hiçbir şey konuşmayın bu hafta. Mümkünse evinize çekilin, biraz izole olun, ee, ibadet edin, dua edin, meditasyon yapın, spor yapın.
Biraz kendi kendine baş başa kalsın.
Kendinizle baş başa kalın, içinize dönün. İçinizdeki sizin neye ihtiyacı olduğunu keşfetmeye ve bulmaya özen gösterin.
Bekar yengeçlere önerilerin neler?
Kalbi boş olanların özellikle e, aşk hayatlarında tanıştıkları kişilerle ilgili asılsız dedikodular duyabilirler.
Hmm.
Siz gözünüzle görmediğiniz hiçbir şeyi e, büyütmeyin gözünüzde. Bu hafta yeni aşklar gelmeyebilir ama çok güzel arkadaşlarla tanışabilir. Bu hafta arkadaşlığa başlayabilir. İleriki günlerde aşka dönüştürebilirsiniz. O yüzden yeni tanışacağınız, bekar bir yengeçseniz, yeni tanışacağınız kişileri de çok ortaya çıkarmamaya, Başkalarının fikirlerini önemsememeye ya da tanıştırılmış kişiler, bazen bazı arkadaşlarda olur bu. Hep ben çok duyarım danışanlarımdan. İki çift vesile olur, birini biriyle tanıştırır. Sonra onların mutluluğunu kıskanır. Ya o anda Mars Plüto karesi vardır. Yaptığı işten pişman olur. Methettikleri adamı ya da kadını sonra kötülemeye başlarlar.
Doğru.
Bu veya buna benzer şeyler yaşayabilirsiniz. Siz kendi içinizdeki sesi dinleyin. Ee, kimsenin sizi yönetmesine, yönlendirmesine müsaade etmeyin ve izin vermeyin. Buna dikkat ettiğiniz takdirde bu hafta arkadaş olduğunuz kişiyle önümüzdeki hafta aşk, duygu ve sevgi yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda e, aşk hayatınızda bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ya da evliliğinizde kısa süreli, uzun süreli bir ayrılık yaşayıp geçirmiş olabilirsiniz. Haftanın üçüncü, dördüncü ve beşinci günlerinde hayatınızdan çıkan kişiler size geri dönebilir. Ee, gelsin tabii ki ama denenmişi denemeyin.
Gelsin.
Gerçekten denemeyin. Çünkü öyle bir hafta ki bu hafta Merkür'ün, Mars'ın, Plüton'un e, oluşturacağı zorlayıcı kombinasyonlar bitmiş bir ilişkiye bir daha şans verildiğinde biri seni bir kere üzerse hadi suç arıyorsun, ilk suç onda olsun. İkinci kez üzmeye fırsat veriyorsun, o zaman asıl suçlu sen olursun. Ne kimseyi suçla ne kendini suçla. Bitirdiğin bir ilişkiyi sana geri döndüğünde geri gelmesine kati suretle müsaade etme ve izin verme. Bunu başardığın takdirde hem kendine haksızlık etmeyeceksin hem de e, kesinlikle travmatik, üzücü olaylar ve durumlar asla ne kendine ne karşı tarafa yaşatacaksın. E, olabilir. Çok büyük aşk yaşamış olabilirsiniz. Uzun yıllar evli kalmış olabilirsiniz. Ayrılmış olabilirsiniz. Sınırlarınızı belirleyin. Küsmeyin ama bitmiş bir ilişkiye tekrar şans vermeyin. Spotum onlara, denenmişi denemeyin.
Yani yengeçler için bu hafta şöyle, aşk konusunda hani derler sektir gitsin. Bu hafta aşk, aşk yok yengeçlere. Yeni başla, yani yeni başlayanlara da yok. Eskiden gelecek olanlara da yok.
Arkadaş ol, önce bir tanı. Önce bir tanı. Daha sonra yani acele etme. Acele ettiğin her şeye geç kalırsın.
Bu hafta yengeçler için üzülerek söylüyoruz ki e, durağan bir dönemdesiniz.
Aşk da durağan bir dönem. Ama siz kendinizi sevin, kendinizi önemseyin, kendinize neler yapabilirsiniz?
Peki.
Hayalini kurun, imgeleyin. Prenses mi bekliyorsunuz, prens mi çekmek istiyorsunuz?
Bu hafta yengeçler sadece kendilerini sevsinler.
Sevin tabii canım.
Kendinizi sevin ve aslında her şey kendinle başlıyor ya.
Kesinlikle sen değerliysen değer görürsün.
Hmm.